Herkese yeniden merhabalar, selamlar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burçları için 6-12 Kasım haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum ve şimdiden hepinize güzel bir hafta dilerim. Bu haftanın güzellikleri, beti bereketi sizlerle olsun. Şu kısmı bilerek akıttırıyorum. Zaten akacağı varsa akıyor da ben sizi bekletmemek için bu kısmı akıttırdım. Akıttırdığım yerin altına bir bakıyorum. Bakın bir 5 rakamı var. Ay çok hızlı başladım. <laughs> Çok hızlı göründü gözüme. O yüzden hemen şu 5 rakamına odaklandım. Bakın yanında sanki bir şampanya var. Böyle bir pat diye patlamış da şuralara böyle köpükleri gelmiş gibi görünüyor. Yakınında girip baktığım zaman 2, 1 ve 0 rakamları biraz daha var. 2, 1 ve şöyle bir 0. Şurada ona keza 5 var. Şimdi arkadaşlar bunlar birincisi, bu olayı sadece şampanya olarak düşünün. Bu bir anda olayların beklenen bir olay vardır. Bebek gelecek, bebek gelecek, bebek kalkar gelir. Böyle bir anda ortaya çıkacak bir olaydır ama zaten olmasını bekliyorsunuzdur. İşte sonuçlar açıklanacak, edecek, çok heyecanlıyız. Pat, sonuçlar açıklanır ve sizler almak istediğiniz sonucu alırsınız. Böyle bir güzelliği anlatıyor bu bir. İkincisi, dediğim gibi çok sürpriz bir olay değil. Zaten az çok hani tahmin ettiğiniz bir olay ve geçmiş kısmında ya emek verilmiş, çünkü bir ağacın dallarından bir tanesinde hem emek verilmiş bir olay olarak görünüyor. Hem de arkadaşlar bakın burada suratınızı, burnunuzu, dudaklarınızı, çenenizi görebilirsiniz, bedeninizi. Bunlar zaten sizin hayal ettiğiniz bir olayla alakalı. İşten dönüş bekliyorum. Yani beni çok sevdiklerini ben düşündüm. Beni kabul edeceklerini düşünüyorum. Size pat telefon gelir. Ya evet biz hani sizinle bir daha görüşmek istiyoruz. Olumlu geçmişti. Bir kere daha görüşelim. Uygunsa imzalarız gibisinden bir konuşmanız olabilir. İster ev satın, ister başka bir şey yapın. Genel olarak zaten dediğim gibi düşündüğünüz, emek de verdiğiniz bir gündem bayağıdan da böyle geliyor. Bu anlamda çok çok kıymetli bu bir. İkincisi, şimdi bu sayıları ben sizlere söyleyeyim. Birincisi 5 rakamı varsa hayatınızda artık bir yenilenme vardır. Boş insanlar, boş işler, boş uğraşlar, size gelecek vaat etmeyen hiçbir arkadaşlık, size gelecek vaat etmeyen hiçbir insanla bir ilişkiye artık girmezsiniz. Arkadaşlık olsun, iş olsun. Yani bana bu para geri dönmeyecekse ben artık borç vermek istemiyorum. Belki önceden veriyordunuz ve ya gelmeyeceğini biliyorum ya deyip veriyordunuz belki. Ama artık bana geri ödemeyecekse ben bu insana niye para vereyim yani? Hani biraz daha düşünceler böyle olabilir, bu bir. İkincisi, şuradaki iki rakamı sizin artık ikili ilişkilerde noktayı koyuyorum. Bundan sonra bunu bunu yapacaksın. Bundan sonra bunu bunu yapmayacaksın. Yani bu ikili ilişkiyi temize çıkartmak için, bu ikili ilişki, arkadaşlık, siz ve anne, anne ve baba arasını düzeltmek için bir daha kavga etmeyeceksiniz. İşte bu insanı bir daha benim evime getirme. Eşinize söyleyebilirsiniz, çocuğa söyleyebilirsiniz. İkinizin arasında olan, çok böyle mahremi değil ama yani ufaktan bir uyarı. Başkalarının yanında söylemiyorum ama bak şimdi sana söylüyorum. Seni şu konuda uyarıyorum. Böyle böyle yapacaksın ya da böyle böyle yapmayacaksın. Çok net bir konuşmanız var açık söylemek gerekirse.
Ve onun alt kısmına doğru geldiğimde arkadaşlar artık bir şeylere sıfırdan başlama yok. Yani bir başlangıç zaten var ama sıfırdan değil. Şimdi bir ilişki varsa sıfırdan bir insan değildir. Bakın gelen kişiyi az çok tanıyorsunuzdur. Eski partner olabilir. Partnerinizle tekrardan bir deneme durumlarınız olabilir. Bu bir. İkincisi bir iş durumu olabilir. Sıfırdan bir iş kurma fikri pek şu anda sizi cezbetmeyebilir. Belki yaşadığınız yer, durumlar bilemiyorum, karışık gelip bir vazgeçme olayınız olabilir. Bu hafta için söylüyorum. Ya acaba başkasının yanında mı çalışsam ya da tekrar mı okusam? Başka bir şeyler mi yapsam? Hani sanala taşıyabilirim işimi ama dükkan açmak vesaire bunu yürütmek belki zor gelebilir. Çok tehlikeli gelebilir. O yüzden sıfırdan başlamak değil de bir yere gideyim, biraz tecrübe kazanayım ya da zaten bildiğim insanlar olsun. Bilmediğim muhite gitmeyeyim, gideyim bir araştırayım önce, bileyim. Yani böyle bir sıfırdan başlamaktan korkan bir yapı görüyorum. Bu arada burası komple bir ağaç. Bakın ağacın şu gövdesini, dal kısımları vallahi baya baya belli. Bu ağaç genel olarak birincisi artık sizin sürekli verimkar olmanızdan çok alımkar olduğunuz, yani alıyorsunuz artık. Para verdiyseniz alırsınız, cevapları alırsınız. Bir şey söylediyseniz bunun karşılığı varsa bu da bu dönemde size gelebilir. Size söz verip de tutmayan insanlar varsa bakın sizin o kişiden bir alacağınız var. Tutulması gereken bir söz vardı, alamamıştınız karşılığını. Şimdi bunu öyle böyle bir geri alma durumunuz olabilir. Aynı zamanda ağaç direkt olarak eğitim ve eğitimden sonraki süreçte sizi iş mi bekliyor, aşk mı bekliyor, para mı bekliyor, başka bir olay mı bekliyor? Bununla ilgili ne yapacağınıza karar verirsiniz. İşte belki sınavlar var, o var, bu var. Biraz daha dediğim gibi buna odaklandığınız bir dönem. Sadece sizin eğitiminiz değil, çoluk çocuk varsa, anne babanın varsa buna bir eğilim gösterme durumu var. Bir de şurada iki kişisiniz arkadaşlar, konuşuyorsunuz. Ya daha haber çok fazla yayılmamış, daha çok belli değil. Yani hani hoşlantı olur da arkadaşlarınızı söylersiniz ya böyle, aa benden hoşlanıyorum vesaire gibisinden. Bakın bu öyle bir şey. Ya satmadık da işte satmayı düşünüyoruz. Satalım mı, kiraya mı verelim? Ne yapalım? Dükkana mı çevirsek acaba? İş yeri mi olsa? Böyle bir düşünceniz olabilir. Para geçiyor elimize. Ne yapalım? Arsa mı alalım? Ev mi alalım? Arabayı mı değiştirelim? Yani bu tarz bir fikir var. Ama dediğim gibi sadece konuşuyorsunuz. Konuşuyor olmanızın sebebi bir kuş bekliyorsunuz. Yani bir haber bekliyorsunuz açık söylemek gerekirse. Gelen habere, gelen paranın miktarına göre bir karar verme aşamanız var. Bu kısma baktığımda sevgili Oğlak burçları ben sizin birazcık son zamanlarda etrafınızı kalabalık görüyorum. Ama bu kalabalıklar bakın alt tarafta çok fazla konuşmalar var. Sizin aklınızı kim bu kadar karıştırıyor? Yani bir karar vermişsiniz, ne yapacağınızı biliyorsunuz. Yani kendiniz tabii ki bir rota çiziyorsunuz aslında. Ama bir şey oluyor. Burada karar vermişsiniz. Burada biri gelip hop sizin tekrardan bakın kararınızı değiştiriyor. Bakın karşınız bomboş bir halde kalıyor. Ya ben işte şöyle yapacağım, yurt dışına gideceğim, işte evleneceğim, şöyle olacak, böyle olacak. Biri gelir der ki ya bırakma bizi, şöyle böyle. Şimdi sen böyle söyledin, ben nasıl gideyim? Ben nasıl gidebilirim sen böyle bir şey söyledikten sonra?
Ya da nasıl yapabilirim? Hop gelip sizin kafanızı karıştırabilirler. Belki evlenmeyi düşünmüyorsunuz. Ya işte seni evlendiğini görmeden öleyim mi ben? Böyle bir şey söyleyebilir. Size bakın ani bir vicdan yaptırma, bu şekilde söyleyerek size yanlış karar aldırtabilirler. Bir şey olacaksa zaten olur. Bunun suçlusu sizmişsiniz gibi. İş yerinde de aynı şey. Sen gidersen burası batar, ondan sonra buradaki insanlar aç kalır bilmem ne. Bir şey oluyorsa bunun suçlusu siz olamazsınız. Yani böyle bir şeyden dolayı, aldığınız karardan dolayı. Ama biraz çevrenizdeki insanlar size kendinizi suçlu hissettirmeye çalışabilirler. O yüzden çevrenizdeki özellikle adında soyadından A, S, V ve L harfi olanlara birazcık bakın dikkat edin. Yani sizin sevginizi, ilginizi birazcık yumuşak olan tarafınıza, yani kalbinizin yumuşak tarafına birazcık duygu sömürüsü olabilir. Buna dikkat etmeniz önemli. Çok fazla karşılıklı konuşmalar var. Önemli olan konuşmalar var. İnsanları konuşmuyorsunuz. Olay konuşuyorsunuz. Bakın nokta şeklinde görüyor musunuz? Düşünce konuşuyorsunuz ya da birisinin düşüncesini konuşuyorsunuz. Yani karşınızdaki işte eşinizdir. Çocuğunuzu konuşmuyorsunuz. Çocuğunuzun bir düşüncesi var. Düşünceyi konuşuyorsunuz. Biraz daha böyle ya da direkt olarak bir hani gezme, tozma bunu düşünüyor olabilirsiniz. Taşınma düşünüyor olabilirsiniz. İnsanlara ne olur diye düşünmüyorsunuz. Bu bize ne getirebilir? Bu bizden ne götürebilir? Biraz daha hep böyle düşünceler, plan, iş, güç, eğitim, kariyer, sağlık. Hep böyle biraz daha konuşmalar var. Yani bir kişi hastaysa hasta olanı konuşmuyorsunuz. Hastane işlerini konuşuyorsunuz, öyle söyleyeyim. Hep bakın bir olay ya da bir düşünce konuşma durumu içerisindesiniz. İnsanlara değer vermiyorsunuz diyemem ama daha çok bakın bu hafta sizin gündeminiz olaylar. Hep bir şeyleri böyle bir toparlama çabası içerisindesiniz. Belki o kadar dağınık şeyler var ki hep böyle verimkar olmuşsunuz. Artık alacaksınız inşallah. Bakın gene şurada bir S harfi, S içerisine S geçmiş, V harfi yine görünüyor. Zaten az önce göstermiştim ama çok net değildi. Yani belki çok görünmemiştir. Ama tekrardan bakın burada o harfler çıktı. Bir E harfi var. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu kişiye birazcık dikkat edin. Sizin bakın tepenize böyle oynaya oynaya gelip size birisinin çarptığını düşünün. Ya dersiniz aa ne kadar neşeli, beni çok seviyor, oynuyor, ediyor, çok mutlu görünüyor. Benim güzel haberime, iş haberime, çocuk haberime, şunun bunun haberine çok seviniyor. Ama geliyor oynarken pat diye işte kalçasıyla bilmem ne omzuyla geliyor bana vuruyor. Şimdi siz burada bir iyi niyet ne kadar bekleyebilirsiniz? Şimdi bir hafif dokunmak vardır. Bir de vurup zarar vermek, acıtmak, böyle bir hani fark et yani sana gıcık oluyorum gibisinden bir şey vardır. Bakın karşınızdaki insan birazcık böyle ve sizin çok fazla gelecek olan güzel haberleriniz var. Bunu kim olduğu hiç fark etmez. Diyeceksiniz aa bu benim kardeşim vesaire, hiç fark etmez. Biraz arkadaşlar ufak bir nükte hissedebilirsiniz. Bakın bu anne olabilir. Ya bu çocukta böyle güzel bir şey oluyor. Diğer çocuğumda niye olmuyor? Bu sefer sizi bırakır. Siz zaten kendiniz bir şeyler yapabiliyorsunuz.
Bütün ilgi alaka sizdeki parayı alıp ona verme, ah ona yazık gibisinden bir konuşma, bir düşünce olabilir. Sizden alıp o tarafa verme çabası olabilir. O yüzden dediğim gibi bu dönemde biraz malınız varsa, mülkünüz varsa, paranız varsa, güzel haberleriniz varsa kendinizi saklamanız önemli. Şurada bir tane kanguru var. Belki fark ediliyordur. Şurada açık ve net. Kuyruğuna kadar belli bir kanguru var. Kanguru arkadaşlar birincisi sizin kendinizi daha iyi bir noktaya taşımak üzere yanınıza alacağınız yol arkadaşlarınızı anlatıyor. Bu bir. Yani ben yurt dışına gideceğim ama tek başıma gitmeyeyim. Birkaç arkadaş gidelim yani. İşte birkaç kız, birkaç erkek toplanıp gidelim gibisinden bir durum var. Yani tek başıma kaybolurum, bir şey olur. Yanımda birileri olsun, hem de eğleniriz. Böyle bir düşünce olabilir. İşe bile girişecekseniz dedim ya, biraz çekinceleriniz var. Tek başınıza iş kurmaktan öte yanınızda bir ortakla beraber bu dönemde hareket edebilirsiniz. Aynı zamanda bundan sonra hayatıma devam edeceğim ama hayatıma bir ortak arıyorum, bir partner arıyorum diyerek bir ilerleyişiniz var. Ha derseniz benim zaten bir partnerim var. Bu dönemde bir yakınlaşma, beraber araba alma, beraber bir yerlere gitme, beraber işte bir sürece girme gibi olaylarınız bu dönemde olabilir. Bu arada içiniz çok temiz, çok güzel görünüyor. Dışarıya bakın, kendinizi biraz kapatmışsınız. Yani bu hafta için özellikle söylüyorum. Hani şöyle söyleyeyim, insanları düğününüze çağırıyorsunuz. Düğünde görüşüyorsunuz. Ondan sonra bir daha onları aramıyorsunuz. Hani gerekmedikçe çok da görüşmeyelim. Bakın hep bunlar iş konuşmaları bu arada. Çok böyle öne eğilip de eğilim gösterdiğiniz, böyle bir üzerlerine doğru eğilip hani ya kimse duymasın ama hani böyle bir eğilirsiniz ya, öyle konuşmalar var. Yani özel bazı konuşmalar var. Özellikle dediğim gibi iş konuşmaları olarak görünüyor. Uzun saçlı bir kadın var. Saçları böyle belinin oralarda. Böyle dolgun saçlı, yani dalgalı, kıvırcık bilmiyorum ama dümdüz saçlı değil. Böyle saçları güzel, dolgun saçlı bir kadın ama şu kısmı böyle bir sinek gibi olmuş. Yani böyle sineklerin şey olur ya, burun kısmı böyle uzun olur. Aynı onun gibi. Şimdi bu birincisi kadının tipi. Kadın hafif kilolu, genelde topuklu ayakkabı giyen, sanki böyle şalvar elbise çok giyen bir kadına benziyor ama onun haricinde de böyle bir kadın kötü bir kadın değil ama sinek gibi olması demek. Birincisi sizin bu kadından yavaş yavaş uzaklaşacağınız anlamına geliyor. İstemiyorsunuz bu kişiyi. İkinci olarak da neden uzaklaşıyorum? Çünkü bu kadın size birazcık itici geliyor. Bazı insanlar hiçbir şey yapmaz ama konuşması, kahkahası olmayacak yerde. Kişi hüzünlü bir şey anlatır, bir anda kalkar güler, ay başka bir şey geldi aklıma der. İtici gelir. Yani yaptığı kötü bir şey yoktur, bir zararı yoktur ama bir şeyleri size böyle itici gelmeye başlayabilir. Bakın bu kadından birazcık uzaklaşıyorsunuz. Önceden çok severken, çok eğilim gösterirken uzaklaşıyorsunuz. Kardeşi olanlar varsa bu dönemde kardeşlerle bir yakınlaşma çabası içerisinde olabilirsiniz ve ayağınızı atıp ilerleyeceksiniz. Sadece bakın parmaklarınızın, ayak parmaklarınızın ucunu Girmişsiniz. Ya acaba yanar mı? Hani böyle denize girerken soğuk mu değil mi? Şöyle parmağınızın ucuyla bakarsınız ya, aman temkinli olayım, kendimi ayarlayayım diye. Sizin de böyle kendinize önceden hazırladığınız bir şey var. Sol tarafa baktığımda çok fazla bir şey yok. Yani düşman sıkıntının olduğu yerde çok bir şey yok. Sadece konuşmalar var. Şurada da önemli bir insanla, sadık bir erkek, yani işini düzgün yapan, sevgisi net olan, karakteri de net olan bir erkekle, siz erkek olun kadın olun bu arada fark etmez. Kişi çok net bir insan, merhameti olan, sevgi dolu bir insan. Bakın bu insanla sizin bir bağlantınız var. İş bağlantısı, aşk bağlantısı, görüşmeler, konuşmalar, belki işte avukattır, doktordur, bir şeydir. Görüşme, konuşma olayınız olabilir. Dersiniz ya bu benim babam olabilir. Biz görüşmüyoruz. Hani ama böyle bir insan, evet. Tabii ki görüşebilirsiniz. 3 kişi bir araya gelmişsiniz. Bir niyetin peşindesiniz. Dediğim gibi kendinize bazı konularda bir yol arkadaşı arıyorsanız bulabilirsiniz. Diğer anlamda da niyetinize baktığında vallahi ikisi de birbirinden güzel bir akış gösterdi. Neye niyet ettiyseniz kabul olmasına niyet ediyorum ben sizler adına. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hoşçakalınız. Bay bay.